Merhaba arkadaşlar. Bugün size fırında daha önce de çok defa kez denediğim ve çok beğendiğim bir tarifi paylaşmak istiyorum. Ee, evde kesinlikle koku yapmıyor. Yani fırında piştiği için gerçekten evinize giren kesinlikle balık pişmiş demez. Ee, ben de balık kokusundan hoşlanmayan bir insanım ve bu tarifi buldum kendimce. Ee, gerçekten çok güzel oluyor. Denemenizi tavsiye ederim. Daha önce defalarca yaptım. Ee, elimde hamsim var gördüğünüz üzere. Hatta e, dondurucudan çıkarttım. E, şu an mevsimi olmadığı için. Ee, siz de mevsiminde alıp temizleyip, kimisi temizlemeden koyuyor ama te-, ben temizleyerek yapıyorum. Temizleyip dondurucuya atabilirsiniz ve çözündükten sonra bu şekilde hazır kıvamda bekliyor. Ben içerisine çok az ceviz yağı ekledim bu sefer farklı olsun diye. Daha sonra farklı bir kaba mısır unu, biraz buğday unu koydum içerisine ve, e, tuz yerine, yani tu-, tuz aslında ama biraz böyle çeşnili tuzlar ekledim. Üzüm çekirdekli böyle. Bir de şöyle bir çeşnim var. İçerisinde hem sarımsak hem limon hem karabiber olan çeşnim var. E, bunu ekledim ve daha önce bir, e, bir gördüğünüz gibi tepsinin yarısını dizdim, yani yapmaya başladım. Bu şekilde balığımı alıyorum. Batırıyorum hazırladığım mısır ununu. Buğday unu koymak zorunda değilsiniz. Kimisi sadece mısır unu sever. Ben her ikisini de sevdiğim için karıştırıyorum. Daha e, güzel bir görünüm yapıyor. Yani buğday ununu daha güzel kızarttığını düşünüyorum ben. E, bu şekilde yapıyorum. Yağlı kağıt dizdiğim tepsimin üzerine hepsini dizeceğim. Tek sıra halinde, üst üste olmayacak. Ve önceden ısıttığım yüz seksen derecelik fırınımda kızarana kadar pişireceğim. Pişirdikten sonra da tekrar göreceğiz. Evet arkadaşlar, balıkları dizme işlemim bitti. Gördüğünüz gibi tek sıra halinde dizdim. Ee, bu arada eklemek istiyorum. İlk etapta balığımın içerisine biraz ceviz yağı ekledim demiştim. Koymak zorunda değilsiniz. Ben sadece biraz daha e, lezzet katar diye düşündüğüm için koydum. İsterseniz zeytinyağı veya e, çiçek yağı ya da hiçbir şekilde bir şey eklemek zorunda değilsiniz. Ama biraz daha çıtırlık vereceğine inanıyorum ve biraz lezzet katacağına inandığım için ve tek sıra halinde dizdim. Şimdi fırına gönderiyorum. Evet arkadaşlar, hamsilerim pişti. Gördüğünüz gibi nar gibi de kızardı. Çok sağlıklı gözüküyorlar.
Şöyle gösterebilirim size. Dışı çıtır çıtır, içi yumuşacık. Gayet sağlıklı. Söylediğim üzere hiç yağ koymak zorunda değilsiniz. Ben çok az yağ koydum. Bir tatlı kaşığı kadar yağ koydum. O da ceviz yağı ekledim. Ama siz isterseniz hiç koymak zorunda değilsiniz. Ve istediğiniz e, pembeliğe ulaşıncaya kadar da fırında tutabilirsiniz. İsteğinize bağlı olarak da içerisine sos, yani e, mısırın içerisine kırmızı biber e, ekleyebilirsiniz. İsteyen sarımsak da ekleyebiliyor. Bu şekilde. Afiyet olsun.